Cemal Buğra Sercan beş kilo birinci kaldırış. Aferin oğlum. Aferin. Cemal Buğra Sercan yedi kilo ikinci kaldırış. Çıkar omuzları oğlum. Yakın çek. Aferin koçuma. Aferin. Aferin. Cemal Buğra Sercan sekiz kilo üçüncü kaldırışa. Evet. Bas verin oğlum. Çıkar omuzları geriye. Hop. Fırla. Aferin koçum. Aferin. Ersin Kılınç on kilo birinci kaldırış. Yakın çek oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Aferin. Ersin Kılınç on iki kilo ikinci kaldırışa. Yakın çek aslanım. Fırla. Aferin. Aferin oğlum. Ersin Kılınç on dört kilo üçüncü kaldırış. Hadi aslanım. Çek çek. Fırla. Aferin oğlum. Aferin. İdris Özsöz yirmi kilo birinci kaldırış. Hadi aslanım. Kullan bacaklarını iyice. Fırla. Aferin oğlum. Aferin. Güzel. İdris Özsöz yirmi üç kilo ikinci kaldırışa. Yüksek çek oğlum. Fırla. Aferin. Aferin İdris. İdris Özsöz yirmi dört kilo üçüncü kaldırışa. Biraz daha süre attır oğlum. Isla. Yüksek çek İdris. Fırla. Fırla. Aferin. Vehbi Türk yirmi beş kilo birinci kaldırışa. Hadi oğlum. Fırla. Aferin Vehbi. Aferin. Vehbi Türk yirmi yedi kilo ikinci kaldırışa. Hadi aslanım. Kullan Bacaklarını hemen Vehbi. Hırslı. Fırla. Fırla. Aferin oğlum. Aferin Vehbi. Vehbi Türk yirmi sekiz kilo. Üçüncü kaldırış. Hadi aslanım. Kullan bacaklarını. Hırslı ol oğlum. Tut. Aferin. Güzel oldu bak. Durmuş Samet Ekşi otuz üç kilo birinci kaldırışa. Hadi oğlum. Dizüstü süratli ol. Hırslı ol oğlum. Kullan bacaklarını. Aferin. Aferin. Selami Arda Özdemir otuz beş kilo birinci kaldırış. Hadi oğlum. Kullan bacaklarını iyice. Yüksek çek. Aferin oğlum. Aferin. Durmuş Samet Ekşi otuz beş kilo ikinci kaldırış. Hadi aslanım. Yüksek çek. Kullan bacaklarını iyice. Fırla. Aferin oğlum. Aferin. Durmuş Samet Ekşi otuz yedi kilo üçüncü kaldırış. Hadi aslanım. Hırslı. Hadi oğlum. Kullan bacaklarını iyice. Süratli ol üstü. Yüksek çek. Fırla. Aferin olur. Olur aferin. Selami Arda Özdemir otuz sekiz kilo ikinci kaldırışa. Hadi aslanım. Kullan bacaklarını iyice. Hırslı. Fırla. Aferin oğlum. Aferin. Cemal Buğra Sercan sekiz kilo birinci kaldırış.
Evet. Topuklara çök yavrum. Sakin. Tut. Aferin oğlum. Aferin. Cemal Buğra Sercan on kilo ikinci kaldırış. Hadi aslanım. Aferin. Güzel. Topuklara çök oğlum. Tut. Aferin oğlum. Aferin. Cemal Buğra Sercan on iki kilo üçüncü kaldırış. Hadi aslanım. Çevir hemen dirseklerini. Aferin. Topuklara çöküyoruz. Sakin. Tut. Aferin oğlum. Aferin. Ersin Kılınç on üç kilo birinci kaldırış. Evet. Sakin aslanım. Tut. Aferin. Aferin oğlum. Güzel. Ersin Kılınç on beş kilo ikinci kaldırış. Hadi oğlum. Yüksek çek. Fırla. Aferin. Acele etme atışla. Tut. Tut. Aferin oğlum. Aferin. Ersin Kılınç on sekiz kilo üçüncü kaldırış. Hırslı ol oğlum. Fırla. Sakin. Acele etme oğlum atışla. Tut. Aferin oğlum. Aferin. İdris Özsöz yirmi dokuz kilo birinci kaldırış. Hırslı ol. Fırla. Atışla acele etme oğlum. Tut. Aferin. Aferin. İdris Özsöz otuz bir kilo ikinci kaldırışa. Fırla. Acele etme atış oğlum. Tut. Aferin. Vehbi Türk otuz üç kilo birinci kaldırış. Hadi oğlum. Fırla.
Acele etme atışlı oğlum. Tut. Aferin. Güzel. İdris Özsöz otuz üç kilo üçüncü kaldırışa. Hadi oğlum. Çevir dirseklerini hemen. Bas belini. Beli bas. Fırla. Tamam, indir. Aferin oğlum. Güzel. Vehbi Türk otuz beş kilo ikinci kaldırış. Hadi aslanım. Fırla. Acele etme atışla. Tut. Aferin. Aferin Vehbi. Durmuş Samet Ekşi otuz sekiz kilo birinci kaldırış. Hadi oğlum. Süratli ol dizüstü. Hırslı. Fırla. Evet. Topuklara çök. Aferin. Aferin. Vehbi Türk otuz sekiz kilo üçüncü kaldırış. Hadi aslanım. Dirseklerini hemen çevir. Hırslı. Fırla. Aferin Vehbi. Mücadelen yeter. Durmuş Samet Ekşi. kırk kilo ikinci kaldırış. Hadi aslanım. Bas, bas. Sakin. Topuklara çök oğlum. Öne hani ileriye sal, kitle kolları hemen. Aferin. Selami Arda Özdemir kırk iki kilo birinci kaldırış. Hadi aslanım. Dizüstü süratli ol oğlum. Dirsekleri hemen çevir. Topuklara çöküyoruz. Geriye doğru. Kitle kolları hemen. Aferin. Evet. Durmuş Samet Ekşi kırk iki kilo üçüncü kaldırış. Hırslı ol oğlum.
Omuzlar omuzlamaz hemen fırlıyoruz. Kullan bacaklarını. Hırslı. Bas. Evet. Atışla acele etme oğlum.
Sakın kaçırma olsun mu?
Tut. Tut. Aferin oğlum. Aferin. Selami Arda Özdemir. kırk dört kilo. İkinci kaldırış. Durmuş Samet Ekşi hazırlansın. Hadi aslanım. Bas. Evet. Geriye doğru. İyi çök oğlum. İyi çık. Tut. Aferin. Aferin. Selami Arda Özdemir. kırk altı kilo. Üçüncü kaldırış. Hadi aslanım. Kullan bacaklarını iyice. Süratli ol oğlum. Hırslı. Yüksek çek. Bas. Aferin, güzel, iyi.